Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan adamızdayız arkadaşlar ve uçan adamımızı muhteşem şekilde geliştirmeye devam ediyoruz. Zaten ele geçireceğimiz yerler azaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arıların hepsi bal yapmış. Şimdi bunların hiçbirini kamp ateşi yapmadan hızlıca alabilir miyiz? Aynen, arılar zaten içeriden saldırsa bile dışarı çıkamazlar arkadaşlar. Biz de rahatlıkla hemen kaçarız. Evet, saldırsalar bile bir şey olmaz. Şimdi şuradan iki tane şöyle makas yapalım. Ve yeni bir yer ele geçirmeye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu taraflara doğru gidebiliriz. Bakın şurada iki tane yan yana ele geçirilmeyen yer olduğu için şu sağdakini geçirebiliriz. Şimdi Luffy çekil bakalım arkamdan. Şuradan şu arıların hepsini alıp arkadaşlar buradan kaçacağız. Evet. Oo! Kaç buradan çabuk. Olamaz. Tamamdır. Arılar dışarıda çıkamazlar arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şimdi artık rahatlıkla şuradan hemen kovan yapabiliriz. Evet, iki tane koyacağız. Şöyle deneme amaçlı yapıyorum. Evet, iki tane tamamdır. Çok iyi. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane buraya, üç tane de şuraya koyduğumuz anda beş tane arıların siniri geçtiyse arkadaşlar hemen koyabiliriz. Aynen, arılar hala çok kızgın. Tamamdır, neden kızıyorsunuz ha? Ben size yuva yapmaya geldim buraya. Şu çiçekli arıları besleyebiliyorsak çoğaltıp çoğaltıp besleyebiliriz. Şimdi arıların yerini yaptık. Başka koyunları birazcık çoğaltalım gelmişken. Koyun ticareti de yapacağız arkadaşlar. Koyun eti lazım. Evet, çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde yeni bir yer ele geçirmeye gitmeden önce şu koyunlarla bir ilgilenelim. Geldikten sonra bir kez daha besleriz. Çok iyi, hızlı bir şekilde büyütürüz, keseriz sonra arkadaşlar. Tavukları çoğaltmaya gerek var mı acaba? Tohumları verelim, hızlıca gitsin şöyle. Evet, şuradan şöyle tohumları bir verelim arkadaşlar. Boşa gitmesin tohumlar. Keşke tohumu ortaya attığımızda tavuklar kendi kendine yese. Biz vermek zorunda kalmasak. O zaman çok iyi olur. Biz neden vermeye uğraşıyoruz ki? Tavuklar gelin bakalım. Sizin etinize ihtiyacımız olabilir. Tamamdır, yeter bu kadar. Şurada da koyunlar zaten dört tane. iki, üç, dört. Bir tane de şurada var. beş. Evet, tamamdır. İneklerimiz de büyümüş hepsi. Hepsini bir çoğaltalım. Tamamdır. on tane kaldı arkadaşlar. Bunları yapmak zorundayız. Çünkü kesiyoruz. Ticaret yapacağız. Evet, bir tane kaldı, tamamdır. Biz burada uğraşırken arıların siniri geçti mi? Bakalım bir. Aha, arıların hepsi de kovana mı girdi? Öldü mü? Oo! Arıları sinirlendirdiğimiz için arılar ölmüş olabilir. Ölmemişler, tamamdır, kovanın içindeymiş. Evet, çok iyi. İçeriden sesler geliyor. Şimdi tilkilerimiz üç tane büyüdü arkadaşlar. Tilkileri iyice çoğaltabiliriz. Bir tane de tilki çoğaltalım. Yeni bir yer ele geçirelim. Daha sonra gelince köylerle ilgilenelim. Köylülerin seviyesini artırmaya devam edeceğiz. Evet, al bakalım, bir tane sana, bir tane de sana verelim. Ama çok uzakta kaldı. Gelmiyor ki buraya. Şuna verelim. Evet, tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuraya bir tane de dikebiliriz. Şöyle dikelim. Oo, bunlar büyürken biz şimdi köylülerin seviyesini artırmadan önce yeni bir yer artık ele geçirmeye gitmek istiyorum. Şöyle bir dursun, bu elitramızı bir takalım. Yeni malzemeler bulmamız gerekiyor. üç tane bal daha varmış. Onda bir petek daha yapabiliriz.
Şimdi elitramız var. Her şeyimiz var arkadaşlar. Fullüz, gidebiliriz. Gideceğimiz yer şurası. Aynen oraya gidelim. Orada zaten iki tane var. İkisini de ele geçirebiliriz. Oo. Bir dakika. Çok mu uzakta acaba? Biz şurayı ele geçirdik mi arkadaşlar? Orayı da ele geçirmedik. End var orada. End'e gideceğiz. Şurada da katman kayası var. Şurayı bir ele geçirelim. Daha sonra o zaman hemen End'e gidebiliriz. Evet. Şimdi inelim. Oo, içeride su var sadece. Başka hiçbir şey yok. Aynen, içeriği şöyle aydınlatalım arkadaşlar. İçerisi görünsün. Evet, şöyle hızlıca şurayı kıralım. Tamamdır. İçeriği tamamen aydınlattım arkadaşlar. Taşların hepsini kırdım. Şurayı şöyle kıralım. Oo, şurayı da şöyle kıracağız. İçeriye giriyorum, hazır mısınız? İçeride zaten hiçbir şey görünmüyor. Aha, sandık var. Oo. Bir dakika. Arkadaşlar şunu kırabilir miyiz? Olamaz, öleceğiz. İçeride tuzağa düştük. İçeride bunlar varmış. Neden görmedik ki? Şunu çıkarıp bir zırh giyersek o zaman gücümüz artar. Evet, artık canımız kolay kolay gitmez. Şunu kırmayı başarırsak. Şimdi işleri bitti. Gel buraya. Bana bir şey yapabileceğinizi mi zannediyorsunuz ha? Oo, içerisi tamamen karıştı. Öleceğiz. Olamaz. Şurayı kır, şurayı kır. Diz diz diz. Şuraya şöyle merdiven diz. Evet, şuradan bir çıkalım arkadaşlar şöyle. Şimdi bir yemek yiyelim. Tamamdır. Şimdi yemeğimizi yedik. Şunu şöyle alalım. Tohumlar. Şunu at gitsin. Tohuma ihtiyacımız yok artık. Şu prizmarin parçacığı dursun. Belki işimize yarar. Şunu atalım gitsin. Tamamdır. Şimdi içeriye tekrar giriyorum. Bize kim saldırıyor da? Sen mi saldırıyordun? Geri kaç, geri kaç. Canımız hala yükselmedi arkadaşlar. Aynen, canımız yükselmediği için ölebiliriz. İkisi aynı anda saldırırsa bir anda canımız gidebilir. Bizim başka hiçbir şeyimiz yok mu? Evet, giriyorum, hazır mısınız? Nerede? Aha. Şimdi işim bitti. Şunu bir yok edelim arkadaşlar. Bir tane mi kaldı acaba? Evet, bir tane daha var mı? Nerede olduğunu göremiyorum ki. Oo. Aşağıda yerin içinde mi? Aynen gördüm, burada gizli. Git buradan. Şunu bir yok edelim. Evet, şöyle yok edelim. Tamamdır. Sonunda hepsinden kurtulmayı başardık. Şimdi şu sandığa bakabiliriz. Oo, zümrütlerimizi alalım. Şimdi tecrübeler çıktı, alalım. Elmas. Tablo. Oo, boğulmayı unuttum ben. Suda bir de boğulmamız var. Aynen, suda boğulmamız var arkadaşlar bir de. Hızlı bir şekilde alalım o zaman. Elma çıktı bir tane. Buğday çıktı. Buğday almaya gerek yok. Şuradan su yosunu. Üçlü mızrak, girdap çıktı. Tamamdır. Buğdaylar kalsın. Şu taşı bir dizelim yukarıya. Aynen, zaten gelmişiz. Şimdi atmamız gereken bir şey var mı? Onu bir bakalım, üzerimizden atalım arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hepsi gerekli. Şu tecrübeleri bir atalım. otuzuncu seviye olduk tekrardan. Evet, altmış dört tane vardı. Hepsini atacağız. Ve hızlı bir şekilde gidelim. Evimizi güzelleştirmek için iki tane çerçeve bulduk ve su yosunları bulduk. Ticaret yapıp seviyelerini, köylülerini artırmaya devam edebileceğiz. Evet, yirmi beş tane. Elitramız takılı değil. Çok iyi. Şimdi uçabiliriz. Aynen, hızlıca gidelim. Evet, şöyle hızlıca gidebiliriz arkadaşlar oraya.
Adamız çok iyi gelişmedi mi? Şuna baksanıza, her şeyimiz var. Şimdi şunu çıkartıp bunu bir giyinelim. Şuradan arkadaşlar hızlıca evin içerisine iki tane çerçeve bulduk. Bunları koyup güzelleştirebiliriz. Bakın şöyle aşağıya düştük. Oo, böyle büyük olmasın. Aynen, neden büyük oluyor ki? Olamaz. İstediğimiz büyüklük işte bu. Bir tane de şuraya koyalım. Tamamdır. Hiç yoktan güzel oldu arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi hızlıca taşımız yirmi beş tane var. Su yosunu yerini taşla yapalım. Daha sonra güzelleştiririz. Şimdi su yosunu yerini arkadaşlar buraya yapamayız. Burada tarlalar var. Şu tarafa yapabiliriz. Evin duvarına yapabiliriz. Burası güzel görünür. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde. Ama sular aşağıya nasıl dökülecek ki? Aynen, yukarıya arkadaşlar şimdi şerit şeklinde yaparsak şöyle. Evet, şurayı da şöyle yapacağız. Tamamdır. Bunun içinden sular aşağıya akacak arkadaşlar. Sular şuraya akacak. Aynen, şuradan şu toprakları toplamayı başarırsak çok iyi bir şekilde. Aynen. Deneme amaçlı şimdi toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi buraya kadar. Toprağımız nerede? Burada iki tane. Şimdi iki tane koyduk. Toprak getireceğiz arkadaşlar. Toprak bulmamız gerekiyor. Şu anda hiç toprağımız yok galiba. Su getirelim. Aynen, suyumuz burada. Şimdi şuradan sınırsız su bulacağız arkadaşlar. Şurada kuyumuzdan alacağız. Evet, şuraya koyacağız. Aşağıya doğru sular akacak. Şuraya koyalım üç tane. Bir tane de ileri tarafa bir daha koyalım. Evet, su yosunu yerimiz de hazır. Çok iyi. Deneme amaçlı şimdi şuraya bir tane su yosunu dikiyorum. Bu büyüdüğü anda su dışarıya taşıyor mu acaba? Aynen, taşıyor olabilir. O yüzden şurayı da şöyle kapatacağız. Aynen, şurayı da kapatalım şöyle. Şimdi bunun etrafında cam dizersek daha da güzel olur arkadaşlar. Evimizin içinden de su yosunları büyüdüğü anda pencereden böyle görünecek. Şimdi şuraya toprak dizmek için bizim bir yerlerden toprak bulmamız gerekiyor. Bizim küreğimiz yok mu? Şuna baksanız aşağısı toprak kaynıyor. Aynen, şuradan birazcık toprakları bir toplayalım arkadaşlar. Neden buradan toplamıyoruz ki? Şuna bakın. İçerisinde toprak var bir sürü. Şu toprakların hepsini şöyle bir toplayalım arkadaşlar. Şunu da alalım buradan. Evet, şunu da alacağız, şunu da alacağız. Kaç tane oldu? on iki tane. Her türlü yeter. Çıkalım buradan geri. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar bütün toprakları aldık. Şimdi adamımızın içi toprak olduğu için şuraya şöyle hızlıca şunları bir dizelim. Evet, hepsini dizdim. Şimdi yedi tane su yosunların hepsini buraya dizebiliriz. Artık bunlar arkadaşlar böyle büyürler. Bakın büyüdüğü anda gördünüz mü dediğimiz şey oldu. Yarım basamak dizeceğiz o zaman buraya. Yarım basamağın üzerinden galiba artık düşemez. Şuraya taşlarla şöyle bir tane yarım basamak. Yarım basamağımızla dizdiğimiz anda arkadaşlar artık istediğimiz gibi toplayabileceğiz ve su hala dışarı akıyormuş.
Evet, galiba bozuldu burası. Bir dakika. Şunları şuraya bir iki üç tane geri dikelim arkadaşlar. Suyu şöyle koyalım. Şimdi hızlı bir şekilde sadece şimdilik böyle küçük yetiştirelim arkadaşlar. İkişer tane toplasak yeter zaten. Evet, yukarıdan büyüdüğü anda su dışarı çıkıyor. Eskisi gibi arkadaşlar camın içine yaparsak o zaman hiçbir zaman su dışarı çıkmaz arkadaşlar. Çok iyi olabilir. Aynen, yukarıdan toplarız ama hızlı bir şekilde böyle su durmadan dışarıya çıkıyor. Aynen, böyle yapınca sınırsız olmuyormuş. Evet, şuradan tekrar sularımızı bir hızlıca dizelim. Çok iyi. Şuraya bir tane daha dizeceğiz. Birer tane dizelim arkadaşlar. Hepsi birer tane büyüdüğü anda hiç yoktan artar. Aynen, bakın şimdi bir tane de şuraya koyacağız, bitecek. Evet, su kuyumuzdan alalım suyumuzu hemen. Şuraya. Yosunlar arkadaşlar birer tane şuraya şöyle diktiğimiz anda bunlar büyüdüğü anda bakın böyle tekrar üzerlerine şöyle toplayabiliriz. Evet, her çıktığında bakın böyle. Aynen. Bu kadar yapalım o zaman, yukarıya gerek kalmadı. Aynen, buradan böyle toplayabiliriz. Şunları geri kıralım. Aynen, şöyle hızlıca toplayalım. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ucundan çıktığı anda hemen onu oradan toplayacağız ve bu sayede hızlı hızlı toplayabiliriz. Evet, artık bu kadar büyüse yeter. Burada su yosunu tarlamız olsun. Şimdi on sekiz tane var. Şunları çevirebiliyor muyuz? Bunları pişirmemiz gerekiyor değil mi? Fırınımızda bir pişirmeyi deneyelim bakalım. Evet, camlarımız pişiyor. Aynen, şöyle baktığım zaman bu istiyordu. O dokuz tane blok istiyor. Zümrüt almak için, kasabı seviyesini artırmak için. Ve koyun eti toplamaya da başlayacağız. Bunların seviyesi artacak. Şimdi girdap büyüsünü buna mı basıyoruz? Deneyelim bakalım. Şimdi yukarıda arkadaşlar şurada büyülerimiz vardı. İpeksi dokunuş, sadakat var. Aynen, bunları bir deneyelim. Şimdi şuna sadakat basabiliyoruz. Aynı zamanda girdap basamıyoruz. Girdabı neye basabiliriz? Evet, başka bir şey var mı basacağımız? Aynen, bitti. Sadece buna bir tane sadakat bastık. Hızlı çekiş var. Arbalet, verimlilik. beş bastık zaten. Çoklu atış, ganimet, güç. Tamamdır. Her şey hazır. Sadakat üç bastık arkadaşlar. O da tamam. Şimdi bizim bunun seviyesini artırmamız gerekiyor. Yeni bir tane daha yer ele geçirmemiz gerekiyor ve aynı zamanda şuradaki su yosunlarını şöyle hemen birer tane toplayabiliriz. Hemen yedi tane fazladan yaptık bakın. Bunları sürekli fırında böyle pişireceğiz arkadaşlar. Fırında piştikçe bunlardan arkadaşlar su yosunu bloğu yapacağız ve ticarete başlayacağız. Şimdi şunları da koyalım gitsin. Evet, altın elmamız oldu bir tane. Şu toprak ve taşı buraya koyalım. Evet, çubuklarımızı birleştirelim. Fazladan bir tane bal peteği yapabiliriz. Şimdi köylerle ticaret yapmaya da başlayacağız. kırk dokuz tane oldu arkadaşlar. Çok iyi. Her şey hazır. Artık o zaman köylülerin seviyesi için koyunları birazcık daha çoğaltıp etlerini toplamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte yepyeni bir yer ele geçirdik ve kendimize basit bir tane arkadaşlar su yosunu tarlası yaptık. Artık buradan su yosunlar hızlıca büyüdükçe arkadaşlar toplamaya başlayacağız ve böyle hızlıca hepsini toplayıp hemen seviyesini artırmaya çalışacağız köylülerin. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.